Merhaba, ben Zeynep. Erzurum Deneyap Teknoloji Atölyelerinde eğitim almaktayım. Sizlerle evde yaptığım bir deneyi paylaşacağım. Deneyimin adı atmosfer basıncı. Bir diğer adıyla hava basıncı. Atmosferi oluşturan gazlar ağırlıkları ile cisimler üzerine bir kuvvet uygular. Bu kuvvete atmosfer basıncı denir. Basıncı etki eden faktörler yükseklik, sıcaklık, yerçekimi, rüzgarlar olarak sayabiliriz. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler mum, bardak, cam kap, e, su ve çakmak. Ben deneyimin daha iyi gözlemlenebilmesi için renkli su kullandım. Çakmağı kullanırken lütfen dikkatli olalım. Deneyimize başlayalım. İlk önce suyumuzu cam kabımızın içine dolduruyoruz. Sonra mumu kabımızın içine koyuyoruz. Mumu tabağımızın içine koyduktan sonra bardağımızı alıyoruz. Bardağımızı yanan mumun üzerine doğru kapatıyoruz ve bekliyoruz. Bu deneyin sonucunda mum sönecek ve su bardağa dolacak. Mumu yaktığımız zaman bardağın içindeki oksijen tükenmeye başlayacak. Oksijen miktarı mumun yanması için yeterli olmadığından mum sönecektir. Oksijen miktarı azaldığı için bardağın içindeki havanın basıncı da azalacaktır. Aldığımız sonuçta atmosfer basıncı su basıncı ile bardağın içinde havanın basıncı ile eşit olacaktır. Bu deneyimizin sonucunda atmosfer basıncını gözlemledik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.